Merhabalar, ben Plexorin'den Eren. Sizlere Plexorin'in ne olduğunu ve ne amaçla kurulduğunu kısaca özetlemek istiyorum. Plexorin şu anda yedi sosyal medya üzerinden hizmet veren bir içerik paylaşım aracıdır. Aynı zamanda bu sosyal medyalardaki mesajlarınızı ve yorumlarınızı da aynı platformdan yönetmenize olanak tanır. Bu sayede bir içerik paylaşmak istediğinizde tüm platformlarda tek tek paylaşım yapmak yerine bütün platformlar için tek yerden ve tek tuşla içerik planlayabilmenizi sağlar. Bu da size zaman kazanır ve siz de kazandığınız bu zamanla şirketinizi geliştirmeye daha çok vakit ayırabilirsiniz. Şu anda desteklediğimiz platformlar Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, X yani eski adıyla Twitter, LinkedIn ve Pinterest'tir. Diğer platformlara ek olarak bir özelliğimiz daha var. Bu da içeriklerinizi döngü halinde paylaşmak. İçerikleri döngü halinde paylaşmak ne demek? Bir başlangıç, bir bitiş, bir de tekrar süresi girdiğinizde o başlangıç tarihinden itibaren girilen tekrar süresi kadar bekleyerek ve tekrarlayarak e, bitiş tarihine kadar paylaşın. Örneğin bugün bir içerik başlangıç tarihi girdiniz ve yedi gün sonra bitiyor ve tekrar süreniz bir gün. Bu da her gün bu içeriğin paylaşılması demek. E, tekrar süreniz iki gün olursa her iki günde bir bu içeriğin paylaşılması demek. Bunun için firmalar genelde ekip paylaşımı olabilir, firma kurumsal içerikleri olabilir. Bunların story'e paylaşımında bu özelliği oldukça kullanıyorlar. WordPress ve özel yazılımlar için web site entegrasyonundan bahsetmek istiyorum. WordPress siteniz varsa eklenti üzerinden, özel yazılımınız varsa R S S'ler üstünden e, sitenize bağlantı kurup, entegrasyon kurup e, içeriklerinizin bu blog yazısı da olabilir, haber de olabilir, e, e-ticaret sitesiyseniz ürünleriniz de olabilir. Tüm sosyal medya hesaplarınızda anında paylaşılmasını sağlıyoruz. Bu da yeni yayın, yayınlanan içeriğinizin e, anında bir aktiflik kazanmasını ve belli bir kitleye hitap ederek başlamasını sağlıyor. Bunu normalde birçok şirket zaten birebir kendileri paylaşarak yapıyor. Biz bunu otomasyona döküp sizler için daha anlık bir hizmet çözümü sağladık ve size yine bu konuda da zaman kazandırıyoruz. Son olarak bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Web sitemizin panelinde yapay zeka asistanımız vardır. Bu yapay zeka asistanı sayesinde içerik yazılarınızı yapay zekaya hazırlatabilirsiniz. Ee, içerik yüklerken tek tıkla açıklama yazısını bu yapay zeka asistanımıza yazdırabiliyorsunuz. Ya da herhangi bir konuda sosyal medya üzerinden fikir alışverişi yapmak isterseniz yapay zeka asistanımızla e, fikir alışverişi yapabilir, stratejinizi e, yapay zeka ile tartışarak geliştirebilirsiniz. Plexorin'i tercih ettiğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkürler.